Konut satışları devam ediyor. Ağustos'ta da hız kesmedi. 143.319 adet satışla Ağustos 2025 yılının en çok konut satılan ayı oldu. Merkez Bankası da konut fiyat endeksini açıkladı. Satışlar artıyor ama fiyat artışı yavaşlamış durumda. Gelin bakalım diğer detaylarına.
Ağustos ayında da konut satışları ivmesini hiç kaybetmedi ve artışlara devam etti.
Ve o artışla Ağustos yılın en yüksek konut satış rakamına ulaşılan ay oldu.
Temmuz'daki artış Ağustos'ta da hız kesmedi. Sadece Ağustos ayında 143.319 konut el değiştirdi.
Birinci sırayı İstanbul 21.814 satışla liderliğini sürdürdü. Ankara 12.412 satış, İzmir 7.695 satış.
Tablo TÜİK istatistikleriyle ortaya çıktı. Konut satışı Ağustos'ta bir önceki yılın aynı ayına göre %6,8 arttı. Ocak-Ağustos yani yılın ilk 8 aylık periyodunda da artış oranı %21,3 oldu.
Kredi faiz oranları düştüğünde insanlar alıma geçecek. Yıl sonuna kadar özellikle bu artışın daha da fazla devam edeceğini söyleyebiliriz.
Yabancılara yapılan konut satışları da bir önceki yılın aynı ayına göre yaklaşık %20 oranında azaldı. Merkez Bankası da Temmuz'da %32,9 olan yıllık konut fiyat endeksinin Ağustos'ta 1,5 puanlık düşüşle %31,4'e gerilediğini duyurdu. Yani konuttaki fiyat artışları da bir önceki aya göre yavaşladı.